Dünya ünlü şarkıcı Britney Spears son yıllarda vasi tartışmasıyla gündeme gelmişti. Hayatının kontrolü babasına verilmişti. İşte buna benzer bir olay da Türkiye'de yaşanıyor. Bu defa hukuk mücadelesi veren genç bir kız ve iddiaya göre annesi psikolojik rahatsızlığı nedeniyle hastaneye yatırıldı ve üvey babası vasisi olarak atandı. İddiasına göre tüm bu olan biten sessiz sedasız bir şekilde ondan habersiz yapıldı. İki tarafta bugün Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'a konuştu.
Ben bir hukuk mücadelesi veriyorum ve annemin hayatını kurtarmak istiyorum.
Ablamı kurtarın Türkiye lütfen.
Dilara Aydın, annesinin hayatının kontrolünü elinde tutan üvey babasına karşı hukuk mücadelesi veriyor. 46 yaşındaki Amele Okaygün psikolojik sorunları nedeniyle polis zoruyla hastaneye yatırıldı. Vasi olarak da ikinci eşe yetki verildi. Ama iddia o ki tüm bunlar o kadının hayattaki tek evladı olan kızına sorulmadan, haber verilmeden yapıldı.
Hani benim herhangi bir bilgim yoktu bununla ilgili olarak. Eşi bizim haberimiz olmadan bir vasilik kararı düzenletip bunu çıkartıyor ve geç bir tarihte bana bunu bildiriyor.
Makedonya uyruklu Amele Okaygün ikinci evliliğini yapıp İzmir'e yerleşti. 7 yıllık evliydi. Ancak iddiaya göre son aylarda 46 yaşındaki kadının ailesi ona bir türlü ulaşamadı, onunla görüşemedi.
İyi niyetli olsa ben bugün bu mağduriyeti yaşamam. Ben bugün hastane hastane annemi aramam.
Dilara Aydın günlerce annesine ulaşmak için büyük çaba sarf etti ve annesinin bir hastanenin psikiyatr polikliniğinde yattığını öğrendi. İşte şimdi hukuk mücadelesine başladı. Tek isteği var, o da vasiliğinin üvey babasından alınıp kendisine verilmesi. İddiaların odağındaki o adam mikrofona konuşmadı ama sevdiği eşinin psikolojik rahatsızlığı olduğunu, 3 doktor ve heyetten geçirildikten sonra hastaneye yatırıldığını söyledi. Yine kızının da ilk başta vasi olmaya yanaşmadığı, sonradan da fikrinin değiştiğini öne sürdü. Son sözü ise artık yargı söyleyecek.
Bu adam bunu yapamaz. Bu adam bunu niye yaptı? Bunun hesabını vermek zorunda.